Ottoman Unboxing. Merhaba arkadaşlar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu görmüş olduğunuz pirinçten yapılmış bir kutu, çanta. Aslında cüz çantası deniliyor. Cüz e, genelde Kur'an-ı Kerim içinde olur. Burada bir tane görüyoruz. Şimdi bu çantayı şöyle tarif edeyim. Üzerinde iki çeşit malzeme gözüküyor. Biraz alpaka kullanmışlar. Alpaka yani gümüş karışımı. Sarıdan bu kısmı dökülmüş, döküm halinde buraya perçinle eklenmiş ve motifler şöyle hızlı geçersek dört tane ay yıldız var. Alem gözüküyor burada. Ee, alem yani sancağın üstünde olan şekildir. Ay yıldız veya aylı. Orta kısmı tekrar gene ay ve yıldız görüyoruz. Çok güzel işlenmiş. Çerçeve halinde karoları görüyoruz. Baklava şekli ve dört tane de çiçek. Sağlı sollu kulp. Kapağı da güzel işlenmiş. Üçgen. Kenarları da aynı şekilde. Böyle baktığımızda tabi fazladan lehim atmışlar. Kırılmış galiba, sökülmüş. Burada görüyoruz lehimi. Benim için önemli olan bunun temiz olması ve ezik fazla yok. Bu yüzünde görmüş olduğunuz çerçeve içinde sağlı sollu selvi ağacı kabartma işçiliğiyle yapılmış. Orta kısmında Süleyman'ın mührü olarak bu yıldızı biliyoruz. Süleyman Aleyhisselam'ın mührü binlerce yıl önce bu şekilde iki üçgeni kullanmıştır o. Oradan beri bilinir ve bu yıldız Osmanlı'da da kullanılmıştır. Mesela bir müzenin kitabında görüyoruz. Yeniçerilerin başlığında olan bu süs bu kısımda gözüküyor. Yani bu süsleme Yeniçerilerde de zamanla kullanılmıştır.
Bu güzel eser cüz olarak duvarda asılır. Yanında fazla taşımaz insanlar. Şöyle çıkarmaya çalışayım. Küçük bir, evet, Kur'an-ı Kerim. Büyüklüğüne bakarsak on santim, yedi santim ve bir buçuk santim kalınlığında anca sığıyor bunun içine. Bu güzel kitap yeşil renkte ve el yazısı gözüküyor burada. bin üç yüz on altı bin üç yüz on altı yani benim tahminim bin dokuz yüz yılı onu gösteriyor. Kitap baskı olarak imalat edilmiş. Biraz süslemeli son sayfaları. Aslında ilk sayfa, son sayfa bu taraf. Bazen karıştırıyor insan. Evet, son ayetler, sureler. Yani bu güzel eser bin dokuz yüz yıllarının ve yüz yirmi yıllık diyebiliriz. Matbaa baskısı, yani baskı olarak yapılmış. El yapı yazısı değil. Böyle el yazısı, yani bu şekilde olsa hepsi beraber bin doları geçer. Ben bir koleksiyonerden aldım. Şimdi kitabın değeri söylenilmez de aşağı yukarı biz de öğrenelim, siz de öğrenin. Bu güzel eseri size sunmak istedim. Elime bir tane geçti böyle. Cüz kutusu, cüz çantası. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başka bir zaman içinde tekrar yine buluşuruz. Şimdilik sağlık ve esenlikle kalın.